Herkese merhabalar, hayırlı günler. Bugün klasikleşmiş olan sera içinde gezintimizi tekrarlayacağız sizlere. Seramızda yine asıl amacımız yeni gelen ürünleri tanıtmak olacak sizlere. Ürünlerimiz hafta içi yenilendi. Yine çoğunlukla ithal ürünlerimiz ve iç mekan ürünlerimiz geldi. Renkli bitkilerle başlayalım dedik size. Tabii ki ilk önce her zamanki olan duyurumuzu yapalım. Seramız Kocaeli Derince'de, Derince merkezde. Bizlere Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz. Instagram'da daha güncel fotoğrafları sürekli aktif halde paylaşıyoruz. Instagram'da da bizi Zarafet Çiçek Evi olarak kayıt edebilirsiniz. Takip edebilirsiniz, pardon. Şimdi böyle burada güzel bir dendrobium türümüz var. Şöyle halk dilinde ismi bambu orkide diye geçer. Hemen yanında şöyle güzel guzmanyalar var. Onları da göstereyim size. İthaldir bu gösterdiğim bitkiler. Hemen şöyle arkasında orkideler. Renk renk, çeşit çeşit. Böyle bir yine orkide türü. Bu şekilde. Videoyu biraz hızlı geçeceğim çünkü çok uzun oluyor. Uzun videoları da kimisi tercih etmiyor. Biz olabildiğince hızlı olmaya çalışacağız. Tabii birçok çeşit olduğu için çok kısa videolarda olmuyor. Burada da kaladyum türlerimiz var. Renklerini yeniledik. Bu şekilde. Kaladyumlarımız 100 TL. Orkidelerin fiyatları değişiyor. 125-150 TL aralığında. Şöyle guzmanyalar, lilyumlar, şöyle bol köklü. Burada ponsetyalarımız var. Ponsetyalar da 100 TL. Yılın ilk ponsetyaları. Malum sonbahar kış aylarında çok satılan, çokça hediye edilen bir bitki türü. Evet, burada da yaprak güzellerimiz var. Renklerini böyle göstereyim size. Bunların fiyatı da 30 TL. Evet, renkleri görmüşsünüzdür. Burada dua çiçeğinden tut. Şöyle güzel bir tür var. Pilea. Pilea Mon diye geçiyor yanılmıyorsam. İlk defa gördük bu türü. İthal bir tür. Şöyle fiyatını da göstereyim. 150 TL. Çok güzel yaprakları dokulu. Birkaç milimlik girinti çıkıntıları var. Ve yani fosfor yeşili, yani herhalde videoda da güzelce görünüyordur. Yine burada begonya türlerimiz var. Hepsi İthal, farklı farklı. Şurada güzel bir peperomia türümüz var. Yine burada da yanılmıyorsam bu da bir guzmanya türü. Üstünde etiketi yok ama Guzmanya torça benziyor. Guzmanya'nın, Vresya'nın çok türleri var bilirsiniz. Evet, şurada çok güzel bir tür var. Yeni bir tür bu da. Daha önce pek denk gelmediğimiz bir tür. Beşlik saksıda 40 TL. Pars kalkanı diye geçiyor ismi. Özellikle salon bitkisi olarak kullanılabilir. Ayrıyetten gölgede daha da güzel renk alacaktır. Bu bilgiyi de vereyim. Hemen şöyle zebranaları göstereyim. Bu da son dönemin popüler bitkisi. Hemen arkasında yine Alokosya türlerinden çeşit çeşit farklı farklı türler var. Şurada güzel bir sarmaşık türümüz var. İthal. Dediğim gibi biraz hızlı geçeceğim. Burada yeni doğa çiçeklerimizden gelenler var. Mesela bu da yeni geldi. Şöyle 200 TL fiyatında. Bunları daha önceki videolarda da gösterdim ama yine de böyle hızlıca geçeyim. Yeni izleyecekler olur. Burada güzel yabancı ismi, yerli ismi bilmiyorum. Yerli ismine de Kızılbacı diyorlar. İngilizce'de de Türkçe'ye direkt çevrilmiş hali Kızılbacı. Bu da bu bitkinin şöyle yeşil versiyonu ki bu renk alacağı benziyor. Güzel bir tür. Yine burada yanın başında hemen böyle renkli, cıvıl cıvıl renkliler var. <clears throat> Şöyle bir güzel tür var. Doğa çiçeğine de benziyor ki ismini de göstereyim. Şöyle. Bu şekilde. Bu şekilde burada benekli begonyalarımız var. Hemen arkasında barış çiçeği ve nolina. Evet, hem elimizdeki olan salon bitkileri hem de yenilenen türleri de böyle kısaca gezeceğim. Tek tek isim fiyat söylemeyeceğim. Çünkü video çok uzayacak. O sebeple şöyle hemen Monstera'dan başlayayım. Şu şekilde hızlıca geçiyorum. Salon çamı burada yeni geldi. Monstera yenilendi. Kauçuklar yenilendi. Paçira yenilendi. Dediğim gibi fiyat bilgisine Instagram'dan bize ulaşırsanız daha sağlıklı olur. Bu arada Instagram'ı takip etmeniz de aktif paylaşım için, sizler için, bize ulaşmanız için daha kolay olur.
Evet, burada kuşkonmaz, sarmaşık türlerimiz yerli, ithal. Şöyle melek kanatları, büyük saksıda, askılı saksıdalar. Hemen peşine böyle iki boy olarak ama dolgunlukları, yani kök sayıları aynı sayılabilecek zamyalarımız var. Hemen böyle yine paşa kılıçlarıyla başlayıp devam ediyorum. Sadece iç mekan dış mekan bitkisi değil, seramızda sukulent kaktüste satış yapıyoruz. Klasik türlerin dışında özellikle özel türlere ilgi gösteriyoruz. Yine onlar için de videomuzu izleyebilirsiniz kanalımızda. Daha önceki çekimimiz duruyor. Ayrıca Zarafet Sukulent Kaktüs hesabımızı ve Zarafet Çiçek Evi'ni de takip edebilirsiniz. Orada gün içinde çokça yeni gelenleri çok paylaşıyoruz. Tutulan türleri paylaşıyoruz. Olabildiğince paylaşım yapmaya çalışıyoruz. Oradan bizi takip ederseniz daha iyi olur dediğim gibi. Videoyu başladığım yerde bitireceğim. Video başında, ortasında genellikle hatırlatmaya çalıştım. Tekrar hatırlatayım. Seramız Derince'de, Derince, Kocaeli Derince'de, Derince merkeze hemen yakın. Google'da Zarafet Çiçek Evi olarak aratırsanız yol tarifini oradan alabilirsiniz. Instagram adresimiz yine Zarafet Çiçek Evi. Oradan bizi takip edip sipariş oluşturabilirsiniz. Gönderilerimizi yurt içi kargosuyla yapıyorduk. Yalnız son dönemde artan fiyat sebebiyle PTT ile de çalışmaya başladık. Yine tercih edilirse yurt içi kargoyla da yollama yapabiliyoruz. Evet, benim diyeceklerim bu kadar. Önerilerinizi, görüşlerinizi veyahut da videoda farklı çeşitlilik isterseniz onları yoruma yazabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese iyi günler.